Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun oynuyorum. Ee, bugün yeni bir video çekiyorum. Bu babamın telefonu. Video çektiğim telefon değil. Bu şimdiki. Oh. Amma da bölünmüş. Şimdi arkadaşlar pek bir şeye basmayacağım için arkadaşlar ilk savaşımızı atalım. Savaş. Arkadaşlar böyle videonun yine gelmesini istiyorsanız pazar günü de arkadaşlar bu video yine gelebilir. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar lütfen evde kalın. Sokağa çıkma yasağı geldi. Zaten haberlerde duyuyorsunuz. Hmm. Tamam. Arkadaşlar. Hemen Piu. Biliyorum arkadaşlar. Böyle bir video çekmedim. Arkadaşlar şarjı az. O yüzden arkadaşlar bu maç son olduğu için çık. Arkadaşlar artık şey şarj kısaldığı için arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Biliyorum çok kısa oldu ama like unutmayın.